Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta otuz bir bin kupa oluyoruz arkadaşlar. Evet, bugün şu anda otuz bin sekiz yüz yirmi üç kupayım. otuz bin dokuz yüze katıp ardından otuz bir bin kupa yapıp videoyu sonlandıracağım. <clears throat> O zaman çok uzatmadan hemen maçımıza başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, girdik. Bibi'yle girdim bu arada. Ee, bu arada arkadaşlar bugün sahura kadar Brawl Stars kupa kasma canlı yayını çekeceğim, haberiniz olsun. Gelmeyi unutmayın canlı yayınıma.
I'm a cool cat.
Gece on iki veya bir iki gibi başlayacağım. Saat gece beşe kadar arkadaşlar. Hmm. beşe kadar sahur vlog çekeceğim. Ne yapacağım? Kupa kasacağım mesela bir otuz iki bin, en fazla elli bin, yetmiş bin hedefimiz var biliyorsunuz ki. <clears throat> yetmiş bin kupaya kasmaya çalışacağım. Bu Ramazan bay Ramazan'da. Vah, odan, oyuna odaklanmam gerek. Arada aşamalı kasarız. Arkadaşlar. Biliyorsunuz ki aşamalı da. Hayır ya. Ben niye bu haritada bir oldum lan? Harbiden. Ölme. Hayır. Bence hayır, oyun oyun. Yapma. <clears throat> Arkadaşlar çok izlettirmeyeceğim. Çoğu yerleri e, kısacağım. Adam çıkabilir bu arada. Ya ateş etme ya. Şurayı bir kontrol edeyim. Eyvah. Kaç. Aa, ya internet ya. Öldüm arkadaşlar. Neyse hadi devam. Arkadaşlar var bir birinci olduk. Ee, vallahi güzel bir maçtı. Şurada hasar var görevim varmış. Tekrar girelim. Hadi bakalım devam. Ve girdik arkadaşlar maçımıza. Ee, yine Rico'yla girdik.
I'm a cool cat.
Şuradaki hemen kutuları alalım. Şöyle. Şuradaki kutuyu da alalım. Şurada da bir tane kutu var arkadaşlar. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Orada biri var.
Hoppa hoppa. Güzel. Lan yanlışlıkla dislike attım. Şu an harika ilerliyoruz. Ama işte bunu yapmamalıydım. Lan. Lan yanına gideceğim. Bunu öldürür müyüm? Hadi. Hayır. Yes. Arkadaşlar efsane maçlar valla. Harbi çok güzel. Oo bak. Bir bile de varmış. Devam ki. Evet arkadaşlar şu anda üç kişi kaldı. Yani üç takım kaldı. Allah Allah ya. Helalsin. Ne yapıyor Allah aşkına? Kaç kaç kaç. Kaç. Hey! Eyvah. Eyvahlar. Hadi. Adamsın lan. Harbi. Bu şey çok iyi oynuyor. Ama maalesef karşı gelemedik. Ya hayır ya, çıldıracağım ya. Neyse. Kutularımızı hızlı hızlı açalım. Lan bu kadar mıydı? Neyse hadi devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar üç kişi kaldı ve şu an bizim yaptığımız tek pusmak. Ee, neden? Çünkü arkadaşlar yani adamlar aşırı feci. O yüzden maalesef pusmaktan başka yapacağımız şey kalmadı. Ortaya girsen desem pusam olabilir. Ya. Hop. Hop. Ya hayır bu ne ya? Abi inşallah görevim bitmiştir. Yes. Çok büyük. Tamam süper ender. on kupa. beş yüz kırk. Son bir maç daha girelim. Bir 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 otuza kasalım arkadaşlar. Bir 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 otuza kasalım hadi bakalım. Bu videoda otuz kasacağız, hadi girelim. Evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Ee, bence bu maç full birinci olacağız. Hey! Bak az kalsın. Öyle diyerek ölüyordum var ya. Çok büyük. Orada Tara biliyorum Taracık sen bizi izliyorsun da. Hatta istesem ultiyi de atacak kafamıza. Ama ve lakin izin vermeyiz.
Bir yerden Shelly çıkacak işte buradan. Çık güzel. Hayır. Hayır ya. Öldür öldür öldür. Birinci olacağız. Öldür. Adamsın ve çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar şu an. Son maç arkadaşlar. Girdim vallahi, hadi bakalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, şu an hala yirmi dokuz rütbe. Vallahi belki bile kaybediyoruz arkadaşlar. Vallahi bıktım. Ben bunu bir dokuz rütbe yapacağım. iki bin ya. Şu kalkanı alacağım. Bir dakika lan, oyun kastı. Daha hızlı sıralı. Tamam. Ya yeter lan. Al, aldık şu kalkanı. Güzel. Şimdi inşallah kazanacağız. Hadi girelim bakalım. Evet arkadaşlar. İnsanlar şu şekilde hemen baz gelmiş. Allah'ım ya. Baz. Niye öldürmüyorsun şunu? Allah, ölecektim az kalsın kendim. Bak az kalsın kendim ölüyordum ya. Bu arada bu kalkanı ilk almışım. Vallahi mükemmel arkadaşlar. Yani şu an pusmaktan başka yapacağım şey kalmayacak. Evet arkadaşlar, ikinci olduk ama olsun yine. Fark etmez. Ee, hemen çıkış yapalım. O zaman diğer maçımıza girelim. Bu arada arkadaşlar bu son maç. Galiba, yani tam bilmem ama. Son maç diyebiliyorum. İnşallah son maçtır. Şu buraya ölmek istemiyorum ya. Allah bismillah. Cordelius öldür Allah aşkına. Al, helal. Edgar'a şu ikisini de vur. Vur. Hayır ya. Ya. Abi. Ya bir gidin ya. Ve evet arkadaşlar. Şu internet tutsa şu an max birinciyiz. Öldüreyim. Helal. Güzel arkadaşlar. İnşallah son maçtır. Ve otuz rütbe. Çok mükemmel. Çok iyi bir şekilde otuz rütbe Bibi yaptık. Vallahi otuz bir bin kupa yapmak zor arkadaşlar. Yeni otuz bin dokuz yüz olacağız. Sonra da yüz kupa kasacağız. Bibi ile oynamayacağım şimdilik. otuz rütbe yaptık. Düşük kupalarla kassam daha iyi olur aslında. Ee, mesela Ruffs, Ruffs'la kasalım. Bu arada eskiler eskiler size soruyorum. Eskiden Ruffs'ın gerçek adı neydir? Yorumlara yazınız.
Ben hemen cevaplayayım. Ruffs'ın eski adı Colonel Ruffs'tı arkadaşlar. Colonel Ruffs. Ama şimdi Ruffs olarak. Neyse çok boş yapmadan girelim. Evet arkadaşlar ikinci olduk. Ee, açtık. Süper Ender çıktı. Ya. Abicim yeter ya. otuz bin dokuz yüz olalım. Kazanma sayısı yüksek olan kişiyle gireceğim. Bakayım şöyle kim var. Maya var da. Şehit var. Tara var. Feci kupalar. Şehit alacağım arkadaşlar. Zaten bu haritada şehit de güzel gider. Girelim bakalım. Evet arkadaşlar maçımıza girdik. Vallahi oha ya, hemen keşke girmeseydim. Vallahi internet var ya. Ve evet arkadaşlar şu anda ikinciyiz. Ama şu internet ya. Üf. Arkadaşlar internet yüzünden ikinci olduk. Neyse sorun değil. Kazanma sayımız hala var. Ya doksan dörtte kaldı. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Allah şu an ortada ee, savaş kopmuş. Aha. Gelin bakalım. Ya şu internet var ya. Ya e. Evet arkadaşlar ikinci olduk yine. Bir sorun değil. Allah çok kasıyor. Ve otuz bin dokuz yüz kupa olduk arkadaşlar. Çok iyi. Ee, sırada kaldı yüz kupa kasmak. İnşallah kasarım. Lan ne oluyor? Heh. İnşallah yüz kupa kasarsam otuz bir K olacağım. Arkadaşlar son iki maçta videoyu tekrar açacağım, beklemede kalın ha. Ve evet arkadaşlar bu son maçımız. Yani son maç dediğim bundan sonra bir maç daha var. O son maç oluyor. Yani bir buçuk saattir falan kasıyorum arkadaşlar. Saat üç yirmi üç gördüğünüz üzere. Ee, yani ay inşallah. Ya abi bu ne ya? Yine son maç arkadaşlar. Ee, valla bir buçuk bir saattir oyundayım. Size göre şu an bu on iki dakika. Yani siz on iki dakikalık videoyu aslında ben bir saattir yapmaya çalışıyorum yani.
O yüzden bu videoya çok like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Yani inşallah yakında iki yüz abone olacağız. Şu an yüz yetmiş mi ne abone? Şu takımı evet. Niye elendin? Abi şu cin var ya. Lan sen maymun mu oldun lan? Fakat içinde içeride kimse var mı? Var. Jesse. Ama bir dakika. Vallahi bu arada on iki on üç oluyor, kapatmam gerekiyor. Arkadaşlar yani şu an çekişmeli bir maç ama inşallah birinci oluruz. Hadi. Ya Leon nerede doğuyorsun ya? Burada mı pusuyorlar? Bak bir yandan oyun donuyor arkadaşlar. Bir yandan iki takıma dalmaya çalışıyorum. Ya bir zahmet kaybedecek miyiz zaten? yedi ee, kaç kupa kaldı? Son maç galiba. Ee, son maç arkadaşlar. Ama şehre girmem gerek. Mo'ya girelim. Hadi bakalım son maç bu. Ve birinci olduk arkadaşlar. İnşallah kazanmışız. Yani on iki tamam olduk. otuz bir bin kupa arkadaşlar. Harbiden e, ödülümüz üç yüz altın. Artık hedef otuz iki bin. Şöyle göstereyim. Yakında otuz iki bine de kasarız. Bu video bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.